Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada dana eti yediğinizi gördünüz arkadaşlar. Et rüyaları paradır. Yani size gelecek olan kavuşacağınız paradır arkadaşlar. Büyük ihtimalle çalışmalarınızın karşılığında elinize geçecek paradır. E, her çalışmanın karşılığında da elinize para geçmez arkadaşlar. Paranızı ödemezler, vermezler. Benim paramı ödemeyen birkaç tane yer olmuştu. Özel güvenlik olarak çalıştığımda yani kesmek için bahane arıyorlar işte. Yok elbise parası, hem elbiseyi geri alıyor hem elbiseyi kesiyor. Tartışsan kavga etmeye hazırlar. Çirkef adamlar, ne bileyim. Hakkımızı çok yediler ya. Vallahi. Allah belalarını versin. Elleri ayakları kopsun inşallah. <sighs> Maziyi hatırladıkça insan daha şey oluyor da gelecek güzel günlerin hatırına affediyorsun birçok yanlışı. Yoksa yapılacaklar var. Uğraşırsın. Ama ne gerek var? Gelecek güzel olacak diye duruyorsun bazı yerlerde. Paradır arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.